Sevmeyi bilmiyoruz be. Sevmeyi bilmiyoruz. Ya efendi yapmaya çalışıyoruz sevdiğimizi, ya köle. Şöyle alıp yamacımıza. Gözlerimiz gözlerine gülmeyi bilmiyor. Bir çay, bir kahve içmeyi bilmiyoruz. Hemen akıl alıp akıl dayatma seansımız başlıyor. Saati durdurup saatlerce. Sevmeyi bilmiyoruz be. Sevmeyi bilmiyoruz. Sevgimiz nefrete gebe. Dostluk bitince düşmanlık başlıyor hemen. Sevmeyi bilmiyoruz be. Sevmeyi bilmiyoruz. Ya da herkes biliyor, ben bilmiyorum.